Ya. Oğlum parçayı vardı ha. Ondan yoksa vurmuştum seni amına. Sen John musun lan?
Takmış koluna çilek sepetini ormanda meraklı dolaşıyor.
No no no.
Lan öldü.
İnadına
Ya sen ne oğlum mermim bitti.
Şirin baba şimdi rezil olacaksın.
Ya bro sana bir şey diyeceğim. Ya vurmayacağım sen ya bir şey diyeceğim. Senin eşi kutu var mı?
Abi Allah rızası için. Efendim abi amına.
Oğlum tam derken vurdum.
Abi.
Vallahi tam yerken vurdum. Tam derken.
Abi vallahi abi.
Yoksa vurmazdım. Vallahi vurmam. Ben asla vurmam ama eşi kutu mermisi az.
Anladım abi.
Orospunun evladı geliyor herhalde. Ya kapa şu siki bu parçayı amına.
J- John, John ananı sikeyim. John, John ananı sikeyim. Johnny.
Benim var arada sete şunun anasına küfür edebilirsin sen. Ama orospu Orospunun evladı.
John orospu çocuğu.
Senin ben anneni sikeceğim. Ah!
Orospu çocuğu işte.
Dur sana şunu dayanacağım. Allah'tan var ya süper mekitsin vardı amına.
İyi misin? İnşallah ölürsün.
Dur dur Cooper hiç değilim. Cooper hiç değilim.
İnşallah ölürsün. İnşallah.
Hiç değilim Cooper.
Orospu çocuğu John. John orospu çocuğu.
Onu ben ama bacısını sikeceğim onun. Onun bu hile var mı amına kodumun onda?
Mustafa abi. Mustafa abi.
Ha?
Bak gel seninle şöyle anlaşma yapalım. Adamı öldüreyim ben. Tamam mı?
Ha? Ha?
Ben adamı öldüreceğim.
Ha sen git hallet kal. Oğlum arabanın lastiğini niye aldın Angut? Ya oğlum sana ben ne bırakıyor belli. Oğlum arabada birim var amına. Oğlum arabanın azanı var farkında.